Antrenman Atölyesi'nden herkese merhabalar. Bugün evde sandalyede oturduğunuz yerde bir loop theraband veya da normal therabandla iç bacak ve dış bacak kaslarınızı nasıl çalıştıracağız hep birlikte beraber görelim. Şimdi eğer therabandınız var, loop bandınız yoksa therabandınızı benim yaptığım gibi e, oval şekilde olacak şekilde bağlayarak bu hale getirebilirsiniz. Şimdi dilerseniz loop bandla başlayalım. Oturduğum sandalyenin ayağına loop bandımı geçiriyorum. Ardından ayağımı loop bandın içine koydum. Kendimi sabitledim. Şimdi iç bacak çalışacağım. İç bacak çalışacaksanız eğer aktif kullanacağınız ayakla sandalyenin ayağını aynı hizada kullanacak şekilde yapacağız. Sandalyemizi biraz çevirdik. Üçgen haline aldık. Dik durdum ve dizimle ayak bileğimi sabitleyerek burada elinizden geldiği kadar vücut kompozisyonunu sabit, sadece diz ve ayak bileğinin hareket etmesine odaklanın. on beş tekrar yaptığınızı varsayıyorum ve on beşinci tekrarda kapatabildiğiniz kadar kapattık ve burada kısa kısa ve bitirdik. Şimdi iç bacak kaslarımı tamamen hissettim. Siz de uyguladığınızda tamamen hissedeceksiniz. Şimdi dış bacak kaslarına geçmek istiyorum. Dış bacağım için ne yapmam gerekiyor? Aktif sandalye ayağım aynı, ayağımı değiştiriyorum. Dışa doğru çekeceğim için sandalyemi bu sefer normal düz pozisyonumu aldırdım. Bir tık daha sandalyenin ucuna doğru geldim. Yine dik durdum, karnımı sıktım, sabitledim kendimi. Dizim ve ayak bileğimle beraber.
Ve on beşinci tekrar olduğunu varsayıyorum ve en dışta diz kapağımla ayak bileğim aynı hizada hareket ediyor. Sadece ayak bileğimi çevirmiyorum, dikkatinizi çekiyorsa sadece ayak bileği olursa hareketten çalmış oluruz. Diz ve bilek aynı hizada. Sonucu da açtım, bekledim birkaç saniye ve bıraktım. Dış bacak kaslarınızın tümünü hissedebileceğiniz hareketle bu şekilde size göstermiş oldum. Farklı bir videoda tekrardan görüşmek üzere.